Yemek yedik. İnsan doyunca mutlu oluyor. Allah kimseye aç bırakmasın vallahi.
Amin diyelim.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Afiyet olsun.
Biz iyiyiz.
İyi, sağ olun. Sizi gördük, daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Evet, buyurun sorularınızı alayım.
Nasıl gidiyor?
Allah'a şükür her şey yolunda.
Keyfiniz yerinizde.
Hiçbir aksilik yok. Allah bugünlerimizi aratmasın
Amin.
Amin.
modundayım.
Saçların rengini biraz koyulaştırdık galiba, değil mi?
Bugün boyattım. Nasıl olmuşum?
Harika. Çok güzel.
Hemen de valla
Ben çok dikkat ederim.
Değil mi?
bravo.
Yıldız Hanım hastasıyım.
Aynen. Bravo.
Hemen.
Her çarşamba.
Ah canım. Aşkım
Ben de sizi
Öpüyorum seni.
benim.
seviyorum.
Yıldız Hanım, sosyal medyada bayağı faalsiniz ve
Evet.
Evet.
hayranlarınızla da birebir konuşuyorsunuz.
Konuşuyorum elimden geldiği kadar. Her zaman olmuyor.
En son birine cevap vermiştiniz. Fotoğrafta yüzünün yarısı neden yok diye.
Esprili bir cevap oldu ama bayağı.
Esprili bir şey konuşuldu.
Şakalaşıyorum. Onlar benimle şakalaşıyorlar. Ben de onlarla şakalaşıyorum. Kafanızın yarısı görünüyor fotoğrafta. Neden dedi. Ben de yarısı çalışıyorum. <laughs> Canım benim.
Yıldız Hanım bu arada aileyle çok zaman geçiriyor musunuz? İşleriniz biraz yoğun böyle. Ailenizle zaman geçirebiliyor musunuz? Torununuzla mesela zaman geçirebiliyor musunuz?
Geçiriyorum Allah'a şükür. Aynen, her şey için zamanım var.
Nasıl gidiyor? Eğlenceli değil mi? Torun sahibi olmak eğlenceli mi?
Allah'a şükür.
Keyifli mi?
Çocukların hepsi tatlı ya.
Değil mi?
Yani hepsi aynı.
Biz ismini bilmiyoruz. İsmi ne?
Hayatım, başka soru sorun.
Öyle mi?
Evet.
Peki tamam.
Pek sevmiyorum.
Yani aile işini sevmiyorum.
Ama torun sevilmez mi ya?
Benle ilgili seviyorum canım, o ayrı bir şey.
Bize yansıtmıyor.
He, anladım.
Seviyorum, bütün çocukları seviyorum ya.
He.
Yani başka çocukları da gördüğüm zaman sokaklarda, ne bileyim küçük, hani böyle 1-2 yaşında, 3 yaşında. Hepsi benim torunum gibi geliyor bana. Sanki hepsi torunum gibi. Yani çocukların hepsi şeye benzetiyorum. Mesela elma ağacı nasıl sadece elma veriyor? Armut ağacı sadece armut veriyor mesela. Büyükler armutsa çocuklar papatya, bebekler. Ya hepsi aynı yani. Papatya, papatya, papatya. Bütün çocuklar aynı gibi. Bütün büyükler de aynı geliyor bana. Bütün yaşlılar da aynı geliyor. Ne işim ben, ne oldum böyle bilmiyorum yani.
<laughs> Torununuza şarkı yazdınız mı?
<laughs> Yok hayatım, o boyutta değilim henüz Allah'a şükür.
O kadar değil.
Evet.
Peki en son Tuna Kiremitçi ile bir proje var.
Çok güzel bir şarkı oldu, yine sevebilirim.
Hı hı.
Biraz önce de Tuna'dan bir mesaj aldım. Bana bir beste yollamış, söz yazacağım. Ondan sonra Ahmet Selçuk İlkan'ın şarkısını seslendirdik. Yemin mi ettin? Benim şarkım çıktı, Ruhi Revanım isimli kendi bestem. Sevgililer Günü'ne bir sürpriz hazırlıyorum şimdi.
Öyle mi?
Evet. Ondan sonra bunun için enerjiye ihtiyacım var. Gidip bazı müzisyen arkadaşlarımı dinleyeceğim. Biraz kafa dağıtacağım, eğleneceğim. Sonra şarkımı patlatacağım diyorum.
İsmi nedir belli mi?
Söylemem ki.
Hiçbir şey söylemediniz ama siz bugün.
Sırlar söylenmez. Araştırın bakın, bana da söyleyin.
Hayır, eskiden arabada dinletirdiniz, şey yapar.
Hazır olsa ayıp ediyorsun. Hemen canlı yayın direkt ama hazır değiliz.
The brightest picture is plugged right into your wall. Think a little of it.
Tüyler, evet, tavus kuşu tüyleri.
Kuşu.
Nazar değmesin diye. Bana şans getirsin diye.
Öyle miymiş?
Orijinal mi? Orijinal tavus kuşu mu?
Tabii orijinal.
Bülent Hanım kızmasın. Çok sevmez böyle şey.
Kim?
Bülent Ersoy.
Bülent Hanım.
Bu benim arabam, ne alakası var?
Bülent Ersoy.
Aşk olsun.
Hayvan severler ayıklanır. Ayaklanır.
Niye?
Yani tavus kuşu hani tüyü.
Tavus kuşu tüylerini döküyor.
He.
Ben de arkasından gezip topluyorum.
He tamam.
Ha.
O oldu.
Döküyor yani, koparmıyorum.
Peki. Giray Bey yolu keselim.
Hayvanları seviyorum.
The man in the moon has a cold in the back of his head today.